Sanat tutkunları ekran başına. Resim alanındaki başarısıyla ön plana çıkan ressam Ali Miri bizlerle olacak. Tasarımlarını oluştururken nelerden ilham alıyor? Bir tasarımı oluştururken nelere dikkat etmek gerekiyor? Ve bu işin bir tekniği var mı? Merak edilenleri sizler için kendisine sorduk. Dilerseniz o röportajı hep birlikte izleyelim.
Ali Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Öncelikle sizleri daha yakından tanımak istiyorum. Kimdir Ali Miri? Neler yapar? Ne zaman başladı sanata olan tutkusu?
Azerbaycanlıyım. Bakü'nün Pirşağı kasabasında doğdum. Resme de orada başlasam desem yeridir. Çünkü 4-5 yaşından beri resim çizerim. Kendimi bildim bileli. İlk beni keşfeden resim öğretmenim oldu. Ama ondan sonra öyle kaldı yani. Evde de ya işte o dönem çocuksun ve çocuk aklınla resim yaptığını bile anlamıyorsun.
Arada bir kopukluk vardı.
Bir yeteneğinin olduğunu da anlamıyorsun. Onu anlaması gereken ailen oluyor ve onu ilerletmesi gereken de ailen oluyor. Öyle bir şey olmadı bende. Liseden sonra unuttum, boş verdim. Çalışmak falan filan, askerlik derken. Sonra askerlikten döndükten sonra İstanbul'a geldim. İstanbul'da başladı benim resim maceram.
Nasıl başladı peki? Bunu da sizlerden dinlemek istiyorum. Ben biraz dinledim ama ekran başındaki izleyicilerimize de anlatır mısınız?
Ya ben bir yerde duramayan bir insanım. Sıkılıyorum çoğunlukla. Ve hep yer değiştiririm yani. Ev değiştiririm, mekan değiştiririm, şehir değiştiririm. İşte Bakü'de de bir yer kalmadığı için dedim ülkeyi değiştireyim. Ne yazık ki bir dil bilmediğim için sadece Rus dili biliyorum. Ama işte o taraflara da gitmeyi sevmedim, soğuğu sevmediğim için. Nereye gidebilirim? Türkiye'ye geleyim dedim. İstanbul'a geldim. Plansız, programsız. Bakü'de restoran çalıştırdığım için, kendim de restoranımda garson çalıştığım için burada aynen garson çalışmaya başladım.
Deneyimli olduğunuz için.
Ondan sonra tesadüf neticesinde orada patronun desteğiyle bir tane resim çizdim. Tebaşirli. Bir ressam arkadaş beni görmüş. Onunla çalışmaya başladık.
Serüven öyle başladı. Ben aldım başımı öyle gittim azimle.
Çok güzel. Tekrardan döndünüz diyebiliriz sanat öyleyse 3 yıl öncesinde.
Aynen. Aynen.
Peki şimdilerde neler yapıyorsunuz? Hangi çizimlerle, resimlerle uğraşıyorsunuz daha çok?
Ben 3 yıldır kendimi gelişmek üzerinde çalışıyorum. Devamlı ama. Şöyle söyleyeyim, ilk başladığımda, ilk resimimde yıllar sonra İstanbul'da başladığımda bir tane ağacı çizememiştim. Yani onu biliyorum.
Korkuttu mu sizi?
Bilmiyorum, olmadı yani. <laughs> Ağacı çizemedim. Ondan sonra işte devamlı çalıştım, çalıştım, hala çalışıyorum. Ve bu öyle bir şey ki sonu yok gibi gözüküyor bana. Tabloya geçtim, yağlı boya. İlk denememdi. Ondan sonra kara kaleme geçtim. Sonra da bir Danilo ile çalışmam oldu ofisinden.
Nasıl bir çalışmaydı bu?
Aslında Instagram'dan ben Danilo'ya yazdım, rica ettim. Ona bir hediye resim yapmak istedim. O da sağ olsun kırmadı beni. Onun ofisine güzel bir istediği bir grafiti yaptım. Ondan sonra Danilo bir teklif yaptı bana. Daha doğrusu bir fikir verdim. Hoşuma da gitti.
Nasıl bir fikirdi bu peki?
Duvardaki grafitiyi Danilo bulmuştu zaten. Fikri onundu. Dedi ki ben gördüm dedi. Bunları ayakkabıların üzerine, işte elbiselerin üzerine de yapıyorlar. Niye denemiyorsun dedim. Ya aslında o dönemde benim bayağı bir işim olduğu için bir dönem yapmadım. Bir iki ay yapamadım. Ama şimdilerde başladım. İlk kendi ayakkabımla başladım.
Aynı zamanda bizim ofisimizde renklendirdiniz. Çok güzel bir çalışma yaptınız. Elinize sağlık demek istiyorum tekrardan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. En sevdiğim resimlerdendi.
Peki tüm bu süreçlerde resim yaparken nelerden ilham alıyorsunuz daha çok Ali Bey?
İlk önce yalan söylemeyeyim. Bazen sıkıldığım yerler oluyor. Mecburen resim yaptığım yerler oluyor. Şimdi artık biraz şöyle diyeyim, profesyonellere yakın olduğum için, profesyonel olduğum için artık işleri seçebiliyorum. Eskiden öyle değildi. Eskiden mecburen işler yapmak zorunda kalıyordum.
Şimdi siz daha çok tercih ederek çalışıyorsunuz.
Aynen, ben tercih ediyorum. Bunda da sebep egodan kaynaklı değil. Daha güzel resim yapmam için seçici olmam lazım.
Sevdiğinizi yapmak tabii ki sizi daha olumlu yönde etkiliyor değil mi?
Aynen. Şimdi burada olduğum için söylemeyeyim. Mesela burada yaptığım resimlerin güzel olma sebebi buradaki ortamdı. Yani severek yaptım ve güzel resimler seçildi. Yani burada seçimin de büyük rolü var. Resimleri ben seçmediğim için sadece ben örnek veriyorum. Kararı yaptığım yer belirliyor. Oranın sahibi belirliyor. Burada da örnekleri verdim. Güzel resimler seçtiler ve resim güzel olunca ressam da güzel resim yapıyor.
Sanat dünyasından ressam Ali Miri ile sohbetimizi sonlandırıyoruz. Bir sonraki konuğumuzla ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.